Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gece Kuşu'nun ilk videosunda karşınızdayız. Ben Eren, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Tabii ki son oyuncu serverında. Arkadaşlar şu anda kanalı yeni kurduğumdan dolayı pek premium hesaba ihtiyaç duymuyorum. O yüzden sonraki videolarımda tabii ki size bağlı videolar çekeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Önce bir takım arayayım. Bir takım bulalım da arkadaşlar, gerisini sonra hallederiz. Eğer isteyen biri çıkmayacaksa takımsız oynayacağım. Bu harita da olur. Demek ki Survival Games 6 buymuş. Koş koş koş. Lan ben ne yaptım ya? Şuradaki alacak chestleri. Takım olayım da bari. Neyse yukarı çıkayım.
Anam düşüyordum. Oo süper. Allah'ım ya. Hadi. Şurada bir şey çıksın. Ya sabır ya. Böylece bir daha bu binaya girmemem gerektiğini öğrenmiş oldum. Oo. Yanılmışım. Ben şu shader'ı değiştireyim ya. Gereksiz şimdilik. Hadi be. Hadi. Karşıda da var. Tüh bu boş. Ben çıkayım şuradan. Ya da şuradan gideyim. Beyler videodayım diye kasıyor. Yoksa hiç kasmaz. Bu ne ya? Aha. Adama bak. Adam Diamond Sword yapıyor. Benim gezdiğim duruma bak. Neyse buna da şükür. Allah belanı, adam var. Kapışın. Allah belanı versin. Kim lan o? Hangi geri zekalıya yenildiğime bak ya. Geber geber. Düştü oradan geber. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.